Kıymetli arayanlar, hatta aranılmayı arayanlar, siz arayıştakiler aramaya hoş geldiniz, arınmaya hoş geldiniz. Bugün Kur'an-ı Kerim'deki psikoloji nazarımıza dokunan ayetlerin yazımında Hattat İbrahim Şengül kardeşimizin meşkiyle, Senai Demirci hocamızın da e, hikmetli arayışlarıyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün hüzün ve mutluluğu tekrar sizlerle burada anlaya, aramaya çalışacağız.
Evet. İnsan ben dediği andan itibaren bir aynaya düşüyor. Ben demek var ya Ömer Hocam, ben demek çok çok büyük bir onur, çok büyük bir ayrıcalık. Çünkü insandan başka cüssece büyük, ömürce uzun hiçbir şey, hiç kimse ben diyemiyor. Yani Uludağ, Erciyes, Marmara Denizi, Atlas Okyanusu, yerküre, güneş, ay ben diyemiyor. Yani birinci teki şahıs insan için var. Birinci teki şahıs, yani ben olarak var olduğumuz için de kaybettiklerimiz ve kaybedeceklerimiz var. Çünkü o ben dediğimiz duyuş ve şuur, farkındalık, bilinç, gelip geçen, akan şeylerle aramıza bir bağ kurduruyor. Bu benim diyorsun. Bu benim evladım. Bu benim eşim. E, bu benim arabam, bu benim evim, bu benim bahçem. Peki benim deyince, benim dediklerin akıyor ama.
Aslında benimle, benim yanımda.
Evet, evet. Yanında sen de akıyorsun. Ama o ben duygusu, o mülkiyet hissiyle, bu benimdir deme hissiyle kaçınılmaz olarak o şeylerle aramıza kalın bir bağ kurduruyor. Böyle urganla bağ oluşturuyoruz. Kalın şeyler.
Züyine linnasi diye insana çekici gösteriliyor.
Evet, aman tutalım diye, tutalım.
Evet.
Ama kayboluyor. Yani o benimdir dediğimiz şeyi biz kendimize bağladık zannediyoruz ama Hiç e, benim benimdir dememe e, takılmadan, hiç duymamış gibi alıp başını gidiyor.
Tutamıyoruz.
Tutamıyor. Hani e, şu mezar hikayesi var ya, kaç beş bin ya da on bin yıllık mez- mezardan bir kadın e, cenazesi çıkıyor. Kalıntı beş on bin yıllık. Tabii ki e, her şey çürümüş. Ama kolundaki bilezik duruyor.
Bilezikler.
<laughs> Altın duruyor.
Sen gittin, o kaldı.
Evet, benimdir dedi. Hatta o benimdir diyerek kendisine ayrıcalık biçtiği, kendisini onun kalkanıyla devamlı, yıkılmaz zannettiği o şey ona kalmıyor, o da ona kalmıyor. Bu bize zamanın akışı içinde iki temel duyguyu getiriyor. Birisi korku. Havf ve la havfun aleyhim der Kur'an. Yani öyle bir andan bahseder ki bu çekirdek andır. O çekirdek anda onlara korku yoktur. Peki ama şimdi korku var. Yani olmayana ergiden söylüyor. Şu anda bizim gelecekte kaybedeceklerimiz var. Öyle değil mi? Kimi kaybedeceksin? Eğer kimseyi kaybetmek istemiyorsan gelecekte senin seni kaybetmelerine razı olman lazım.
Hiçbir şeye sahip olmayacaksın.
Yani ya kaybedileceksin ya kaybedeceksin.
Tabii.
Öyle değil mi? Hiç kimse, hiçbir şey, anne, baba, evlat, kardeş böyle kalmıyor.
Zımbalı değiliz.
Değiliz. Yani birini sevdiğimiz zaman, örneğin işte bazen bizim e, kediyi alıyorsun evine ya, kedinin ömrünün senden az olduğunu aşağı yukarı biliyorsun.
Ayrışacağız.
Yani onun onu kaybede, kaybetmeye yazgılısın. Onu kaybetmek üzere, ölümüne tanık olmak üzere evine alıyorsun.
Kabulümüz.
Ömrü az çünkü seninkinden. Ha, seninki de kısa olabilir. O ayrı mevzu. Dolayısıyla biz hayatın akışı içinde gelecekte kaybetme korkusuyla yaşıyoruz. Geçmişte de kaybettiklerimizden ötürü hüzünle yaşıyoruz. Aktıkça, zaman ilerledikçe gelecekte kaybedeceklerimiz kaybedilmeye başlıyor. Geçmişte kaybettiklerimizin hüznü giderek çoğalıyor.
Aslında kaybetme korkusuyla kaybetmeye başlıyoruz. Kaybetmesek bile.
Evet, evet. Şimdi bize bir an teklif ediyor Kur'an. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun diyor. Burada ilginç bir gramer var. Onlara korku yoktur diyor gelecek kaynaklı. Onlar hüzünlenmezler diyor geçmiş kaynaklı.
Geçmiş kaynağı.
Hüznün öznesiyiz ama korkuya maruz kalıyoruz.
Demek ki e, bu e, cennetin, cennet anının tarifi. Ama biz az önce senin dediğin gibi eşya ile olan bağımızı malikiyet, sahiplik bağından şahitlik bağına çevirdiğimizde gelip geçenler bizi
Gitse bile bizimle.
bizimle bir defa kaybedeceğimiz bir şey kalmıyor.
Evet.
Çünkü bağlı değilsin ve canın yanmıyor. Onun akışına razısın. Kaybettiğin şeylerin de kaybetmediği, kaybetmediğini görüyorsun.
Deneyim olarak, tecrübe olarak, yaşantı olarak diyor hocam psikoloji literatürü.
Evet.
Bu sende kalıyor. Aziz hatırası dediği.
Eyvallah. E, o halde ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun, yani gelecek kay, gelecek kaynaklı korkunun olmadığı, geçmişten dolayı üzüntümüzün ve hüznümüzün olmadığı anı gerçekleştirmek bir psikolojik iyileşme hali.
Hüznün olmadığı. Tam iyi oluş.
Eşya ile olan bağımızı revize etmemiz için önemli.
Tam iyi oluş.
Bu gidiyor, bu gidecek, bu bana kalmayacak. E, bu durumda ben dediğimiz o e, kendi fil dişi kulemizde var olan e, ama her şeyi korudukça, her şeyi tuttukça e, korumaya çalışan, e, tutmaya çalışan ama bu tutamayınca da üzülen bu bene yeni bir şey öğretmemiz lazım.
Tutamayan. Evet.
Senin be
Benim değil dediğimiz zaman benim olmaya başlayan şeyleri öğretmiş oluyoruz.
harikasın, evet. Benim değil, benim değil. Vazgeçebildiğin şey senindir derler. Hani meşhurdur. Ee, Hazreti Süleyman'a bir bebek getirirler. Bu metaforik olarak çok değerlidir. Bir bebek ve iki anne adayı. Ee, Bebek e, bakar şöyle, ikisi de bebeğin kendisine ait olduğunu söyler. E, tam şöyle birine A kadınına vereyim derken öbürü basar çığlığı. Dur ya herhalde bu annesi derken öbürü ondan daha büyük çığlık basar. En sonunda çareyi şunda bulur. Bana bir testere getirin der. Ben en iyisi bu bebeği ortadan ikiye keseyim, e, yarımşar yarımşar vereyim der.
Bölüştüreyim.
Gerçekten de ciddi ciddi işte testere e, getirirler. E, son derece niyeti ciddi gibi durur. Kadınlardan bir tanesi sessizdir. Tam testere kesme işlemi e, yakınlaşınca bir tanesi feryat eder. Hayır, hayır efendim der. O çocuk benim değil, hanımefendinin der.
Onun olsun. Tek parça.
Bunun üzerine çocuğun annesinin kim olduğu anlaşıldı der.
Eşyaya da böyle yaklaşırsak
Eşyaya, yani yaşasın da Vaz e, geçsem de olur diyor. Öbürü benim olsun ama ölse de olur diyor. Yani eşyaya gelirsek vazgeçebildiğimiz şey gidişine izin verdiklerimiz. Bizim de kalmayacağına e, dair o gerçeği kabul ettiğimiz zaman evet e, vazgeçeriz ve gerçekten dediğin gibi sahibi oluruz. Bir de canlı kalır, diri kalır bebek gibi.
Evet. Kuru bir kemik kaldığında bile her şeyini dağıttığımızda bir kurbanın elimizde, yediğimiz değil, verdiğimiz bizimdir diyen Efendimiz gibi.
Verdiğimiz bizimdir, verebildiğimiz bizimdir. Amenna.
O zaman hocam biz de bu duyguyla iyi oluşumuzu tamam etmek üzere eşyayla olan ilişkilerimizde, kainatla olan ilişkilerimizde benimdir yerine benimle, benim yanımda diyerek onu daha çok kendimize yakın eyleyebiliriz.
Evet. Evet, evet. Gerçekle tanışınca gerçek bizi özgür kılar. Gerçek bu çünkü. Öbürü sadece bir illüzyon, bir sanı.
Evet. Tam mağara istiharesi gibi.
<laughs> Evet.
Peki, Platon'u da almış olduk.
Mağaraya bir ara gireriz, güzel ama.
Evet, teşekkür ederim.
Eyvallah.